Efendim, on sekiz Eylül'de uğradığınız silahlı saldırının bugün üçüncü Ağır Ceza'da duruşması vardı. sekiz Temmuz'a ertelendi. Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ya bugün yine bildiğiniz gibi önce sulh cezadaydı. Nedenini bilmediğimiz bir saldırıya uğradık. Ee, en azından e, mutluluğumuz ağır ceza intikal etti. Bugün değil duruşmasıydı ağır cezada. Ee, tekrar e, Temmuz ayına ertelendi. Halen e, sanıklar maalesef olayın içeriğini, gerçekliğini anlatmamakla duruyorlar. Kendince bir şeyler sunuyorlar ifadelerde. Ama doğruluğu yani kesinlikle yalan olduğu her şekilde belli. Umarım bir an önce e, sekizinci ayda karar çıkar da e, insanlar da böyle bu tür insanlardan, tetikçi dediğimiz maalesef insanlardan kurtulur. Ciddi bir ceza alırlar. Bizim de en azından hak yolunu bulmuş deriz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.